Bitti galiba.
<sighs> 47 dakika sürmüş. Bence bitmedi. Baksana süreyi şey yapmadı. Birimiz niye aşağıda öbürlerimiz burada?
Her bölüm yeni bir canavar sikiş sokuş oluyor ya.
Badem suyunu direkt içsem acaba depolanan bir şey mi bu? Bence bu kapı çok önemli bir kapı.
Aha. Oğlum ben burada bir yere, orada boş, hepsi boş kapı mı?
Oha.
Buralar kilitli.
Bu sidik suyu diyordu, içtim bunu hemen. Sik.
Aha.
Gelin burada bir şey var.
Onur bu kapılardan biri açıldı lan.
Oğlum. Burada da açıldı. Aha, burada da bir tane açıldı. Bunlar hepsi boş. Onların hepsi kilitli mi? Kapılar tek tek deniyor mu? Çıkış bir tane bunda vardır galiba. Kesin en sonuncu kapı var ya. Aha bak bu rengarenk kapı.
Aha.
Dur hele.
Buldum buldum gel. Çıkışı buldum gel.
Dur hele. Tamam. Oğlum niye biz gerek işte? Bak birimiz çıksın. Aha hepsi geliyor.
Doğru. Alışamadım biraz.
Aha. Sen kapıdan çık.
E biz kaç numaralı odadan çıktık?
Aha biz buraya girmeyin. Arkaya gidemiyor. Biz oradan geldik zaten. Maymun musun?
Doğru.
Niye?
Geri çık.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Aha gel. <laughs> Bak aha bu bir.
Dur.
Orası değil mi? Heh, burası değil bak. Burası da değil. Ya kim girdi ki?
Kaan.
<laughs>
Kaan Kaan.
<laughs>
Ya aç şu kapıyı.
Bırak lan.
Ya açın. Ya uzatmayın şunu hadi.
<laughs> Kafayı yedi.
Bak her gördüğünüz kapıya girme.
Aa şu
Aa bu.
Buraya çıkmamamız mı lazımdı diyorum acaba?
Ney?
Buraya çıkmamamız mı lazımdı?
Çıkmamamız lazım.
Daha nasıl söyleyeyim?
Bütün kapıları baktık ya.
Ya şimdi bizim ne yapmamız?
Lan tamam da oradan ayrı bir şey daha vardı. Fark ettiysen Kaan ayrı bir yere gitti. İkimiz ayrı bir yere gittik.
Nasıl ya? Hani?
Sanki arkada bir yerde daha vardı.
Aç aç he he he. Aha burada aynen. Gir gir aha orası.
Meyve suyu aldım.
Bak burada atlar var.
Otomatik.
Aha. Otomatta dur bir şey seçtim. Ama burada otomatta bir şeyler seçebiliyor.
1 hour later.
Oğlum bunlara şifre yapmamız lazım.
Neyle seçiyorsun sen kardeşim?
Neye basıyorsun otomata? Burada sayılar veriyor. He. Oğlum kaç sandalye var, kaç şey var onu soruyor sana. Mal.
Say.
3 tane sandalye var. Kaç tane masa var? 4 tane değil mi? Tamam. Elleme onlara. Tamam şimdi kaç tane damacana var? 2, 4, 5. 5 tamam şimdi kaç tane kitap var?
4 8 10
Heh gel. Ben ne zeki adamım var ya, benim taşaklarım yalayı.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Değil mi? Bölümleri izle izle gel, ben zekiyim.
Aha burada bir yer bu.
Neyse. Etrafa bakan bari. İçecek içeceğime. Alma o zaman.
Nasıl?
Aha, reset kamera diyor. Buton var. Basıyorum.
Bas.
Basıyorum. Bastım birkaç kere. Bir sürü bastım. Ben bir yerlere gittim ha, siz gelmiyorsunuz benimle. Oğlum. Aa, burada kamera var. Peki bu beni görürse ne oluyor? Ölüyorum bence.
Nasıl neresi Onur? Aa, reset kamerası ora mı?
Ne bileyim. Reset kamera bas hele. Ne oldu? Kamera durdu. Dönüyor. Reset'e bas bir daha. Seni gördü kamera. Aç, orada ne var?
Peki.
Oğlum, kamera köşede vardı.
Ha burada.
Ne orada?
Açsana kapıyı.
Otomatların gerisinde misin?
Otomatlar. Ne otomat lan? Onlar geçeli çok oldu. Ben şimdi bayağı bir yerlere gittim ama yani böyle her kapı geçtik, her kapı açılıyordu yani. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Böyle kamera odası falan filan bir şeyler vardı. Levye buldum şu an. Bir havalandırmalarda biliyorum.
Şu an burada başka bir şey yok. Levye bak.
Aç artık. Ben şimdi buraya niye geldim? Niçin geldim? Neden geldim?
Fener tutuyorum lan, ne levyesi?
Ne kemer lan? Levye işte bak elimde.
Fener fener.
Hayır, buradan ben buraya geldiysem demek ki burada bir yere gideceğiz.
Tamam, buraya nereden girdin?
Çok uzaklardan.
Götür bizi.
Ya ne bileyim ben, ezbere miyim sanki? Ha aha.
Ha burayı diyor.
Yok, bende levye var. Sende gözüküyor mu? Ama bu demek onun bilgisayarı bozuk.
Ya eğilerek gidiyorsun mesela bende.
<laughs> Yo.
Öyle gözüküyor.
Bende de eğilerek.
Ben eğilmiyorum. Bak şu an eğildim.
Hala iyi.
Daha mı küçüldüm? <laughs> Şu an kalktım.
Ya. Kalkamıyor.
Gel gel.
Senin karakter kambur olmuş.
Ama bak gel peşimden gel. Bak orada da bir kamera var. Dikkatli ol.
Sen eğilerek gidiyorsun ya, bazen gözükmüyorsun ha.
Bekle dur gel. Gel beni takip et. Ay beni gördü amına koyayım. Bakın o kameraya. Dönmesin buraya. Bekle, buraya bakıyor şu an. Dönüyor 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 dönüyor. Döndü döndü döndü. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Zaten 3 tane kamera var. Sistem odasında.
Sen buralara geldin ha.
Tamam.
Dur hele. Piçin bak kamerası burada. Dur gel buraya girme. Gel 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 gel.
Bekle bekle, şu an görüyor galiba.
Hiç görmedi amına koyayım. Hiç.
Dönüyor dönüyor dönüyor.
Geri gördü sizi geri zekalı. O bir tane daha kamera var.
Işığı kapat, görmesinler. Aç.
Kırabiliyor mu?
Canavar geldi mi?
Dur, dur şu kamera dönsün kırabiliyor mu?
Buraya gelsenize, burada şeyler var. Bir
Aha bak ben buraya geldim. Aha kameranın ikisi gitmiş bu sefer. Nasıl yani? Aha bu birinci yoktu. Bu üçü vardı. Sonra bu gitmiş. Şey bu ikisi gelmiş.
Şimdi aldım.
Acaba kameralar birimiz resetleyince düzelecek miydi o ya? Git hele o kameranın.
geç.
Kaan o reset düğmesini yerine hatırlıyor musun? Nereden gittiniz ya?
Ha gel gel buradan geç. Şuradan geç.
Geçme geçme, ben oradan gittim zaten. Ay, eski yere gidiyoruz oradan. Aa oğlum I tuşuyla şey yapabiliyormuşuz lan.
Çantayı görebiliyormuşuz.
Aha çantada bir sürü şey var lan.
Aa, akıl sağlığımızı da görüyoruz.
He özellik. Akıl sağlığım iyi gibi.
Ben de içmezdim. Kaan sen hani kamera resetleme tuşunu bulmaya gidiyordun. <laughs> Gittin.
He, Ben anladım galiba. Biz şey yapacağız. O kameralara baştan gideceğiz. Baştan başlayacağız. O kameralara gözükmeden gideceğiz.
Gözükmeyeceğiz hiç. Kapı kapanıyor gözükünce.
Gözükünce gözükmeyince geçeceğiz bölümü. Üçümüz mü gitmemiz lazım? Biri reset kameraya bassa, birimiz buradan geçse bitirse.
İşte o olur mu bilmiyorum. O zaman ilk bir kişi tek gitsin.
Gidin hele. Tünelden git git git.
Tamam dur.
Bir kişi Kaan. Sen
Tünelden mi gitmem lazım? Tünelden daha mı yakın?
he.
Ama siz bulamazsınız belki ya.
Dur dur, Kaan biliyor onun yerini büyük ihtimalle ya. Biz orada çünkü biraz dolaştık.
Dur. Hakkımızla gidelim. Bekle kan, ben de geliyorum. Bir saattir bu bölümü geçeceğiz. Git artık, git artık.
Biz şimdi 1 saat 10 dakikadır bunun şey bölümünü mü oynuyoruz?
Dur.
Üçün?
Evet. Heh. Orada kameralar gidiyor mu? Bastık.
Kapı açıldı, gelin.
Tamam sen geç, sen geç.
Geç o zaman.
Daha biz nerede gelelim?
Tamam geçtim de.
<laughs> Heh.
Geçtim de.
Heh geçti.
Şimdi oldu.